كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Kıymetli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu'ya ne kadar şükretsek azdır. Sabah namazını camide cemaatle bizlere nasip etti. Bu açılışı her pazar namazının peşinden yapıyoruz. Çünkü bu kabiliyet değil, kabuliyet meselesidir. Allah Celle Celaluhu herkesi kabul etmez. Özellikle yaz aylarında insanların sabah namazlarına kalkmadığı aylarda bir de uzak yerlerden gelip buralarda sabah namazı kılmak herkese nasip olmaz. Rabbim Celle Celaluhu Sultanahmet Camisi'ni eski ihtişamına kavuştursun diyoruz. Amin. Amin. Yıllardır bitmeyen bir restorasyon var. Onu da inşallah buradan yayından da halkımıza da söyleyelim. İnşallah dile getirilir de şurası hızlandırılır. Senelerdir bitmeyen bir restorasyon. Yani bilmiyorum. Güzelim cami ne hale gelmiş. İnşallah herhangi bir kasıt yoktur diyoruz. Günahlarını almak da istemiyoruz ama bu konuda bir sitemimiz var. Sultanahmet Camii, mahalle camiinden bir farkı kalmamış. Zaten namazda normal bir sıradan bir mahalle camisi gibi namaz kıldırdılar, gönderdiler bizi. Doğru düzgün tesbihat yok, zikir yok. Allah selamet versin, başka bir şey diyemiyoruz. Rabbim eski ihtişamına kavuştursun. Amin. Amin. Tabii ki bunların tamamının suçlusu yine bizleriz. Allah Celle Celaluhu'nun emirlerine, yasaklarına uymuyoruz. Biz Müslüman olarak günahlara dalmışız. Günahlar içinde boğuluyoruz. Ama hep kulbu, hep suçu başkasına atıyoruz. Böyle bir sıkıntımız var maalesef. Kendi günahımızı başkasının üzerine atmayı seviyoruz. Böyle bir sıkıntımız var. Günahların içinde boğulurken kendimizde de hep karşısındakini işaret etmeyi severiz. Aa bak adam günah işliyor, görüyor musun? Bak adam işte şöyle günah var derken zaten biz onu yaparken de günah, ekstradan günahlara giriyoruz. Biz düzelmediğimiz sürece Rabbim Celle Celaluhu ortamı düzeltmez. Ortamları düzelten Allah Celle Celaluhu. Peki ne zaman düzelecek? Biz düzelince bu kadar olan olaylar, bu sokakların rezillikleri her geçen gün artan, yani her geçen günden geçen her dakika başı günahlar artıyor. Yani millet, erkek milleti, kadın milleti zaten soyunmaya yer arıyor. Giyinik adam bulsak öpüp başımıza koyacağız. Yani doğru düzgün tesettürlü hanımlar maalesef artık onlar da sokağa çıkmıyor. Çıkmasınlar tabii ki de, o anlamda demiyoruz. Ama baktığımız zaman sokaklar artık hep çıplaklara kalmış. Rabbim Celle Celaluhu peki niye bunları bize musallat ediyor? Yani klasik bir laf var ya, hani ülke şu hale geldi, ülke bu hale geldi, yok dış güçler, yok dış minnaklar. Ya geçin bu işleri. Ne dış güç ne başka bir şey. Hep bizim günahlarımız.
Kafirler Allah'ın köpeğidir, dilediğine musallat eder. Bu kadar basit. Kafirler Allah'ın köpeğidir, dilediğine musallat eder. Allah Celle Celaluhu. Dış güçlermiş, yok bilmem şunlar mı, yok Amerika'ymış, yok İngiltere'ymiş. Bunların hepsini geçeceğiz. Bunların hepsi bizim ellerimizle işlediğimiz günahlar sebebiyle. Bizim ellerimizle işlediğimiz günahlar sebebiyle Allah Celle Celaluhu bize kafirleri musallat ediyor. Yok İngiltere, yok Almanya, yok bilmem ne. Bunların hepsi bizim suçumuz. Osmanlı'ya niye kimse bunları yapamadı? Hazreti Ömer'e niye kimse bunları yapamadı? He? Niye onlara kimse yapamadı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayattayken niye onlara kimse kafa tutamadı? Çünkü onlar Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu hayatı Muhammedur Resulullah üzere yaşıyorlardı. Bizde tam tersi. Bizde tam tersi, sünnetlere karşı hiçbir şey kalmamış. Ya sünnet ya kardeşim, sünnet yok. İşte sen sünneti hafife alırsan dış minnaklar, dış güçler, klasik zaten dış güçler, bilmem ne güçler, yok Amerika. Bunlar hep Amerika'nın oyunu. Doğru, Amerika'nın oyunu. Amerika'yı musallat eden Allah Celle Celaluhu. Her zaman söylüyoruz, her şeyi yapan Allah Celle Celaluhu. Bunu bizim Müslüman kafasına koymadığı sürece bizim Müslümanlar bu ahvale ya bizim yüzümüzden ya hep bizim suçumuz. Biz günaha devam ediyoruz. Biz günahlardan tövbe etmiyoruz. Ama hep başımıza bir şey geldi, başkasını suçluyoruz. Bu klasik şeylerden vazgeçeceğiz. Şimdi bazı takvalı arkadaşlar var. Ben günah işlemiyorum, ben ne yapayım? <laughs> Arkadaş ya senden daha büyük günahkar yok ki. Niye? Ben günah işlemiyorum kardeşim, onların günahı yok. İşte asıl günahkar sensin. Sen orada kardeşim tövbe ne diyeceksin? Ya Rabbi beni affet, ben namaz kılıyorum ama hakkıyla emri bil maruf yapamıyorum. Bak biz şimdi dolaşmalar yaptığımız zaman mesela emri bil maruf için sokaklara çıkıyoruz, dolaşmalar yapıyoruz. Dolaşmalarda dönüşte estağfurullah çekerek gidiyoruz. Ya Rabbi biz bu işi hakkıyla yapamadık. Bunun usulü adab budur. Yani emri bil maruf dolaşmanın adabı budur. Sokak sokak gezdiğimiz zaman, dükkan dükkan gezdiğimiz zaman, insanlara Allah anlattığımız zaman dönüşte diyorduk ki Ya Rabbi affet, biz bu işi hakkıyla yapamıyoruz. İşte biz bu işi hakkıyla yapamadığımız için hala da yapamıyoruz. Bu sefer işte çağırdım gelmedi, ben daha ne yapayım kardeşim gibi gereksiz saçma sapan klasikleşmiş artık aynı şeyleri konuş, konuş babam konuş, konuş babam konuş ama düzelen bir şey yok. Rabbim Celle Celaluhu bizi Osmanlı'nın ihtişamına geri döndürsün. Amin. Osmanlı'da sabah namazında camiler nerede? O zamanın nüfusuna bak. Camilerin kalabalığına bak. İstanbul'da var 20 milyon adam, camilerin ahvaline bak.
Birkaç tane cami klasikleşmiş. Hadi Ayasofya'ya gidelim. Zaten Sultanahmet, Süleymaniye bomboş. Sadece bir Ayasofya var ha. O da yakında zaten onu açıldığı zaman da söyledik yani. Dedik böyle birkaç ay gider böyle, en fazla bir sene gider. Bir sene sonra Ayasofya'da mahalle camiinden bir farkı kalmaz dedik. Zaten yavaş yavaş öyle. Öyle kardeşim, Müslüman rezilliği bu. Müslümanların rezilliği, rezalet. Müslüman kadar rezil başka millet yok. Evet, açık konuşuyorum. Ben açık konuşuyorum kardeşim. Çünkü elhamdülillah, yani bunu söylerken hani utanarak söylüyorum ama hep de haklı çıkıyoruz maalesef. Keşke haklı çıkmasak. Haklı çıkmayayım diyorum kardeşim, ben haklı çıkmayı istediğim için değil. Ama maalesef hep bunları konuşunca haklı çıkıyoruz. Rabbim Celle Celaluhu bizleri şuurlu Müslümanlardan eylesin. Amin. Şuraları tekrar böyle dolu dolu. Dolu dolu kardeşim. Burada sarıklılar, cübbeliler. Eskiden nasıldı kardeşim? Sabah namazından sonra herkes halka yapardı. Alimler bir köşede, hocalar bir tarafta, talebeler bir tarafta. Herkes hadis halkası, sohbet halkası, zikir halkası, sure talimi halkası. Hep bunlar olurdu. Sünnettir bunlar. Ama nerede? Rabbim Celle Celaluhu günahlarımızı affeylesin. Amin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu hangi günahımız sebebiyle bize bu ahvale uygun gördüyse o günahımızdan dolayı bizi affetsin.
Amin.
Bu çok güzel bir dua, çok önemli bir dua. Hangi günahımız sebebiyle bu belalar başımıza geliyorsa ya Rabbi o günahımızı affeylesin. Daha kardeşim bize de günahtan, hangi günahımız derken yani günahtan başımızı kaldıramıyoruz. Rabbim kıldığımız sabah namazını kabul etsin. Rabbim kılacağımız tüm namazları kabul etsin.
Amin.
Rabbim Celle Celaluhu tüm ibadetlerimizi salih ibadetlerden eylesin. Amin. Kabul ettiği ibadetlerden eylesin. Amin. Rabbim Efendi Hazretlerimize de sağlık, sıhhat, hayırlı uzun ömürler versin.
Amin.
Yani hep aklım oradaydı. Herhangi bir elhamdülillah kötü bir şey gelmedi. Elhamdülillah en kısa zamanda inşallah şifa haberini almayı umuyoruz. Rabbim Celle Celaluhu başımızdan eksik eylemesin. Amin. Amin. Maneviyatı bile bize yetiyor. Bize bir güç veriyor. Rabbim Celle Celaluhu bu maneviyatı bozmasın. Amin. Dostlarından ayırmasın. Amin. Tabii ki de ölüm haktır. Ona bir şey diyemeyiz. Takdiri ilahi. Lakin biz hayırlı uzun ömürler dilemeye mecburuz. Çünkü başımızdan Efendi Hazretleri ahirete göçerse zaten dedik ya, tutan, ayakta tutan birkaç tane büyük Allah dostundan biri. Rabbim hayırlı uzun ömür versin.
Amin.
Kötüsünü konuşmuyoruz. Rabbim günahlarımızı affeylesin. Rabbim Celle Celaluhu bizleri tekrar şuurlu Müslümanlardan eylesin. Tekabbelallah barakallah ila şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel kiramil Fatiha.